Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Ee, şimdi sizlerle C P eksi C V neye eşit onu konuşacağız. Daha evvelden gazlar için, yani ideal gazlarda C P eksi C V R'ye eşitti. Ama katılarda e, durum biraz farklı. Bunu beraber çözümlemeye çalışalım hep birlikte. Şimdi C P dediğimiz şey C P eşittir entalpinin sıcaklıkla değişimi sabit basınçlı. C V dediğimizde iç enerjinin sıcaklıkla değişimi sabit hacimli. O zaman adım adım ilerlersek arkadaşlar. D H bölü D T sabit basınçla eksi D U bölü D T sabit hacimle ne eşit? Bunu sorgulamaya çalışıyoruz. H'ı biliyoruz zaten arkadaşlar. Eşittir U artı P V. Bu bir tanım. Entalpi eşittir iç enerji artı basınç çarpı hacim. Şimdi bunun P'ye göre türevini alırsak D H bölü e, sabit T'ye göre sabit basınç türevini alırsak eşittir D U bölü D T sabit basınçta artı P çarpı D V bölü D T sabit basınçta artı V çarpı D P bölü D T sabit basınç. Bu zaten sıfıra eşit olmuş oluyor arkadaşlar. O zaman düzenlememiz gerekirse bunun yerine ben direkt D U bölü D T sabit basınç artı P çarpı D V bölü D T sabit basınç eksi şu ifadeyi alıyorum. Onu da sarıyla göstereyim arkadaşlar. D U bölü D T sabit hacimle. Şimdi ideal gaz olsaydı arkadaşlar, ideal gazlarda e, D U bölü D T sabit basınç eşittir D U bölü D T sabit hacim. Dolayısıyla bunlar birbirini götüreceği için P çarpı D V bölü D T sabit basınç. Burada R'ye eşit olacak. Son derece kolay olacak işimiz. Fakat bu ifadenin bu ifadeyle bağlantısını kurmamız gerekecek. O bağlantıyı kurduktan sonra da bunlar birbirini götürecek ve biz daha basit bir ifadeyle işimizi çözmeye çalışacağız. O zaman Bu neyin fonksiyonu arkadaşlar? Bu sıcaklık ve hacmin fonksiyonu. O zaman D U eşittir. Bunlar tamamen matematiksel ifadeler arkadaşlar. Matematiksel bir şekilde ifade edersek D U bölü D V sabit sıcaklıkta D V artı D U bölü D T sabit e, hacimde çarpı D T. Ama benim neyi bulmam gerekiyor arkadaşlar? Benim sabit basınçta neye eşit? Bunu bulmam gerekiyor sabit basınçta. Yani D U bölü D T sabit basınçta bulacağım ki e, diğer ifadede birbirini götürsün ve işlem sadeleşsin, hızlansın. Şimdi bunu yapabilmek için de o zaman her iki tarafı D T'ye bölüyorum. Ama ne yapmam lazım benim? Sabit basınç olarak ifade etmem gerekiyor. O zaman D U bölü D T sabit basınçta eşittir D U bölü D V sabit sıcaklık çarpı D V bölü D T sabit basınç artı D U bölü D T sabit hacim. O zaman arkadaşlar ben bu ifadeden kurtuluyorum ve bu ifadeyi bu şekilde sadeleştirebiliyorum. O zaman arkadaşlar D U bölü D T sabit basınçta eksi D U bölü D T sabit hacimde ki bu zaten C V olmuş oluyor, eşittir D U bölü D V çarpı sıcaklık çarpı D V bölü D T sabit basınca indirgenmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi D U bölü D V sabit sıcaklıkta neye eşit? Bunu bildiğimiz bir yere evrilmemiz lazım ki, dönüştürmemiz lazım ki birbirini götürsün ve daha sağ, <clears throat> basit bir ifadeyle e, denklemi sadeleştirelim. Şimdi termodinamik birinci yasası der ki iç enerji değişimi eşittir verilen ısı ya da alınan ısı eksi P D V. D Q'ya da biz ne demiştik? T D S şeklinde yazabiliriz. O zaman hiç üşenmeden adım adım yazalım. D U yerine arkadaşlar T D S eksi P D V yaparsak Ben şimdi her tarafı D V'ye bölersem, o zaman D U bölü D V eşittir T çarpı D S bölü D V eksi P ifadesi oluyor. Ama şeyi ben belirleyebiliyorum. Neydi? Sabit sıcaklıkta. Şartımı belirliyorum. O zaman arkadaşlar bu ifade yerine T çarpı D S bölü D V sabit sıcaklık eksi P yazabilirim. Şimdi o zaman şimdi de D S bölü D V'den kurtulmam lazım. Bu neye eşit? Şimdi arkadaşlar D A eşittir S D T eksi P D V formülümüz vardı. Buradan eksi D S bölü D V sabit sıcaklık eşittir eksi D P bölü D T sabit hacim yazabiliriz. Eksiler birbirini götürdü. O zaman bu ifade yerine ben direkt bunu yazabilirim. O zaman T çarpı D P bölü D T sabit hacim eksi P yazabilirim. Şimdi ifadem giderek arkadaşlar sadeleşmiş oldu. C P eksi C V şuna evrilmiş oldu arkadaşlar. D V bölü D T sabit basınçta çarpı P artı T çarpı D S bölü D V sabit sıcaklıkta eksi P. Bunlar birbirini götürüyor arkadaşlar. Bu ifade de arkadaşlar D P bölü D T sabit hacimli olursa benim katılar için C P eksi C V ifadem arkadaşlar D V bölü D T sabit basınçta çarpı T çarpı D P bölü D T sabit hacimde. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Ee, şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Beta T eşittir sıkıştırılabilirlik eşittir eksi bir bölü V çarpı D V bölü D P sabit sıcaklıkta. Yine sıkıştırılabilirlik. Bu sabit sıcaklıktaki sıkıştırılabilirlik. Bu da alfa P diyelim. bir bölü V çarpı D V bölü D T sabit basınçta, yani sıcaklık değişimiyle sıkıştırılabilirlik kabiliyeti irdeleniyor. O zaman arkadaşlar şöyle sadeleştirebiliriz. D V bölü D T sabit basınçta eşittir alfa çarpı V D P bölü D T sabit hacimde eşittir eksi D V bölü D T sabit basınç bölü D V bölü D P sabit sıcaklık. Bu da arkadaşlar D P bölü D T sabit hacim eşittir eksi alfa çarpı V bölü eksi beta çarpı V. Burada arkadaşlar V'ler birbirini götürür. Bunlar molar hacim. O zaman bu ifade alfa bölü beta'ya evrilmiş olur. Yani D V bölü D P sabit sıcaklıkta eşittir eksi beta çarpı V'ye dönüşmüş olur. Bizim ifademiz neydi arkadaşlar? D V bölü D T sabit basınçta çarpı sıcaklık çarpı D P bölü D T sabit hacim. Sadeleştirme yaparsak eşittir arkadaşlar alfa çarpı V çarpı sıcaklık çarpı alfa bölü beta. O da eşittir arkadaşlar alfa kare çarpı molar hacim çarpı sıcaklık bölü beta diye özetlenebilir. Beta arkadaşlar neydi? T altına yazdığım için kolay anlaşılır. Sabit sıcaklıkta sıkıştırılabilirlik. Alfa da arkadaşlar sabit basınç altında sıkıştırılabilir. Dolayısıyla arkadaşlar katılar için C P eksi C V ifadesi alfa kare çarpı V çarpı T bölü beta şeklinde özetlenebilir. Peki ben bunu, bunu alsam C P eksi C V eşittir alfa kare çarpı V çarpı T bölü beta ifadesini ideal gaz için adapte etmeye kalkarsam arkadaşlar, siz bunu kendiniz deneyebilirsiniz. Ben şimdi e, çok uzatmayayım. İdeal gaz için yaptığınız anda arkadaşlar, isterseniz alfayı göstereyim. E, size diğer formülü yaparsanız ideal gaz için bu R'ye eşit. Bunu kendiniz deneyebilirsiniz. bir bölü V çarpı D V bölü D T sabit basınçta. İdeal gaz neydi arkadaşlar? P V eşittir N R T'yi gerçekleştiren e, gazlara ideal gaz deniyor arkadaşlar. Şimdi buraya alırsak arkadaşlar D V bölü D T sabit basınç olduğuna göre arkadaşlar bunu bir mol alıyorum kolay olsun diye işimizi hızlandırmak için.
Burası P çarpı D V, R çarpı D T oluyor arkadaşlar. D V bölü D T sabit basınçta R bölü P'ye eşit olmuş oluyor. O zaman alfa ne eşit olmuş oluyor arkadaşlar? bir bölü V çarpı R bölü P'ye eşit olmuş oluyor. Ee, şimdi P V eşittir R T idi arkadaşlar. Bu da P V. Alfa eşittir R bölü R T. Alfa eşittir bir bölü T'ye eşit olmuş oluyor. Siz de beta'yı da sade, sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar ideal bir gaz için. Dolayısıyla e, ideal bir gaz için C P eksi C V eşittir alfa kare çarpı V çarpı T bölü beta. Bu da R'ye eşit olmuş oluyor. Biraz karışık e, kabul ediyorum ama kendi başınıza çözerseniz çok zevkli olduğunu anlayacaksınız. İlk başta karışık. Belki ben de biraz kompleks anlatmış olabilirim. Anlatabilmek de bir beceri işi. Onu da kabul ediyorum. Ee, biraz e, hızlı gitmiş olabilirim ama siz videoyu baştan sarıp kendiniz beyaz bir sayfaya kendiniz çözmeye çalışırsanız, ilişkileri ortaya çıkarmaya çalışırsanız son derece keyifli, son derece zevkli. Ee, umarım zevk alırsınız diye düşünüyorum. İnşallah zevk alırsınız. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi bayramlar. Selam.